Biz dinin ana esasları bakımından Kur'an yeter dediğimiz zaman hep Kur'an'ı anlayamazsınız, yanlış anlar sapıtırsınız, dinden çıkarsınız gibi yalanlara sarılıyorlar. Kur'an'ı doğru anlamak için birçok ilim dallarını bilmeniz gerekiyormuş. Arapçayı çok iyi bilmeniz gerekiyormuş. Bunları bilmezseniz Kur'an'ı yanlış anlarsınız gibi yalanlara sarılıyorlar. Eğer Kur'an'ı doğru anlamak için Arapçayı çok iyi bilmek gerekiyor olsaydı Arapların hepsi Kur'an'ı çok iyi bilirdi. Çünkü ana dilleri Arapça. Kur'an'ı anlamak için Kur'an'ı temiz akılla okumaya ihtiyaç vardır. Ben diyorum ki en iyi Arapça sözlük Kur'an'ın bizzat kendisidir. Yani Kur'an kavramları kendi içerisinde zaten açıklıyor. Geleneğin açıklamasına, o kavramlara verdiği anlamlara bakıyorsunuz, aslı astarı yok. İçini boşaltmışlar, anlamlarını kaydırmışlar. Şimdi sizin bin dört yüz yıl, yıllık o övdüğünüz alimlerin yaptığı çevirileri, açıklamaları, yorumları mı kaynak olarak alacağız? Yoksa Kur'an'ın tanımlamasını mı kaynak alacağız? Hangi Arapça? Arapça bilmek diyorsunuz, kelimelere verdiğiniz anlamlar, yaptığınız tanımlar Kur'an'ın iç sistematiğine uymuyor. Şimdi biz Kur'an'a mı inanalım? Sizin o bin dört yüz yılda gelip geçmiş o büyük, çok büyük, acayip büyük alimlerinize mi inanalım? Yani biraz örnek vereyim şimdi. Son günlerde salat konusunu işliyorum. Ahzab kırk üçe elli altıya rağmen, Bakara yüz elli yediye rağmen, Tevbe elli dört seksen dört yüz üçe rağmen, Nur kırk bire rağmen, Enf-, Enfal otuz beşe rağmen, Maun suresine rağmen hala salat, salata namaz diyorlar ya. O ayetlere namaz anlamı veremiyorsunuz. Destek diyorsunuz ama başka ayetlerdekine namaz diyorsunuz. Nasıl oluyor? Destek olan bir e, kelimenin anlamı nasıl namaz oluyor? Kime destek oluyorsunuz namazda? Salat bir kere başkasına destektir, kendisine değil. Başına elif lam gelince anlam değişirmiş. Başka kelimelerin başına elif lam gelince niye anlam değişmiyor? Ekimu gelince başına anlam değişirmiş, namaz olurmuş. Başka kelimelerin başına ekimu geldiğinde anlam değişmiyor da salata sıra gelince niye değişiyor? Bu salat ne menem bir kavram. Kıyamın, rükûnun, secdenin geçtiği bütün ayetleri tarayın. Hiçbiri fiziksel değildir, hepsi zihinseldir.
Şirke, küfre karşı, zulme karşı dik duruş anlamına gelen kıyam. Yaptığı her işi Allah'ın emrettiği şekilde yapmak, Allah'ın emrine, sadece Allah'ın emrine boyun eğerek, ilahlıkta ve Rablikte sadece Allah'ı birlemek olan rükû, Allah'ın ayetlerine teslim olmak, otoriteye teslim olmak anlamına gelen secde, Ashab-ı Kehf'in kıyamı, biz Allah'tan başka ilah tanımayız, bizim Rabbimiz Allah'tır, ondan başka kulluk etmeyiz diyerek kıyam ettiler diyor. Namazda mı dediler bunları? Maide elli beş, rükû halinde zekat verirler diyor. Yani namazda rükûda eğilmişken mi zekat veriyorlar? İnşikak suresi yirmi bir yirmi iki, Furkan altmış, Nahl kırk sekiz kırk dokuz. Bu ayetlerdeki secdeye nasıl yere kapanmak diyorsunuz? Şayet yere kapanmaksa eğer İnşikak yirmi bir yirmi ikiye göre, Furkan altmışa göre her ayet okunduğunda, her Kur'an okunduğunda yere kapanmanız lazım. E kapanmıyorsunuz. İsra suresi yüz dokuzu okuyun diyorum. Orada diyor ki onlar çene üstü yere kapanırlar. E ne yapıyorlar? İşte secde ediyorlar. Yere kapanıyorlar. E, ayetteki secde kelimesini gösterin. Yok. E demek ki fiziksel yere kapanmak İsra yüz dokuzda yahiru lillezgani diye geçer. Secde zihinseldir. Kıble kelimesine namazda Kabe'ye, Mescid-i Haram'a dönmek olarak tanımlıyorlar. E, namaz Allah'a yönelmek değil mi? Bakara yüz on beşe göre Allah istediğiniz tarafa yönelin. Nereye yönelirseniz Allah oradadır diyor. Kıble kavramına verdiğiniz anlamı Yunus seksen yediye oturtun bakalım oturuyor mu? Ayrıca Bakara yüz kırk üçten sonra kıblenin geçtiği ayetlerde salat hiç geçmez zaten. Vahiy merkezli bir yaşam tarzı olan kıble, hedef, istikamet, yön, bir Müslümanın, Müslüman toplulukların en üst hedefi demektir kıble. Bu da vahiy merkezli bir yaşam tarzıdır. Ve Yunus seksen yedideki Mısır'da evler hazırlayın ve evleri kıble yapın ve salatı ikame edin emri, emrinden yola çıkarak bulunduğunuz coğrafyada Mescid-i Haram gibi vahiy merkezli bir yaşam tarzı ve salat ikame etmek için kurumlar oluşturun diyor Yunus seksen yedi. Yani cehaleti ve yoksulluğu bitirmek için okullar, aşevleri, yurtlar, sosyal kurumlar, destek kurumları oluşturun diyor. Kıble, Müslümanları, Müslümanlara hedef gösteriyor Allah. Kıble hedeftir. Mescit, Araf suresi otuz birinci ayette. Allah'ın mescitlerinde dini Allah'a halis kılarak Allah'a davet edin ve yiyin için diyor. Mescitlerde yiyip içilebiliyor. Tıpkı Zekeriya'nın mihrabında olduğu gibi.
Yiyilip içilen, yani yiyilip içilmekten kasıt ne? Mescitler eğitim öğretim kurumlarıdır. Allah'ın ayetlerinin öğretildiği okullardır. Salatın ikame edildiği, yoksulların doyurulduğu mekanlardır mescitler. Mescitleri cami yaptınız, bakıyoruz camilere hiç alakası yok. Tesbihe bakıyoruz, tesbihi sayı boncuğuna bağlamışsınız. Süp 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 süp. Oysa Kur'an'a bakıyoruz, Allah'ın yarattığı fıtrata göre hareket etmek. Zikre bakıyorsunuz, Allah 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 diye kafa, kafa sallamaya döndürmüşsünüz zikri. Zik, zikir Allah'ı ve ayetlerini aklından çıkarmamaktır. Yapacağı her işte, başına gelen her şeyde Allah'ı ve ayetlerini, mesajlarını hatırlayıp ona göre davranmaktır zikir. Allah, Allah'la birlikte bir hayat yaşamaktır zikir. Zekat kavramı. Malından kırkta bir veriyormuşsun, zenginler veriyormuş. E Kur'an'a bakıyoruz, zengin, fakir, kadın, erkek ayırmıyor. Sadece maddi değerlerle yapılan bir şey de değil zekat. Sizin zekat dediğinize Kur'an infak diyor. En büyük tahrifatlardan biri Resul Nebi. İkisini de peygamber diye çeviriyorlar. Bir de en büyük yalanlarından biri, Resul kendisine kitap verilenmiş ve dört tane Resul varmış. Nebi de kendisine kitap verilmeyip önceki Resulün şeriatına göre amel edenmiş. Yalan. Kur'an'a bakıyoruz, Allah bütün nebilere kitap indirdiğini söyler. Ve Kur'an'a göre kendisine kitap verilen nebidir. O kitabı insanlara ulaştıran Resul'dür ve her nebi aynı zamanda Resul'dür. Yani tamamen gelenek ters yüz etmiş, takla attırmış, tam zıttıyla önümüze koyuyor şimdi. O çok iyi Arapça bilenler. Biz hangisine inanalım? Kur'an'a mı inanalım yoksa o çok iyi Arapça bilen bin dört yüz yıllık geleneğe mi inanalım? Ve ümmi, okuma yazma bilmeyen demekmiş mesela. Kur'an'a bakıyoruz. Daha önceki kitaplar hakkında bilgi sahibi olmayan, yani ehli kitap olmayan anlamına geliyor ümmi. Aynı şekilde hac, tartışmak, fikirleri tartmak, tavaf, bir yere turistik olarak ziyarete gitmek, akifin, kafasında soru işaretleri olup da bu sorulara cevap bulmak için, yani vakıf olmak istediği konulara vakıf olmak için hacca giden kişi demektir. Kendini ibadete kapatan diyorlar. Yani hacca bakıyoruz, Kur'an'daki hac tanımına, bugünkü uygulanan hacla alakası yok yani. Şeytan taşlıyorlar. Hacerül Esved diye hiçbir kutsallığı olmayan taşı kutsuyorlar. Kabe'nin etrafında dönüp dönüp duruyorlar.
Ne insanlığın derdine çare oluyor hac, ne de insanlara vahiy merkezli bir eğitim, öğretim veriliyor. İnsanlara Allah'ın ayetleri anlatılıyor. Hiçbir şey yapılmıyor. Seminerler, konferanslar yapılması lazım. İnsanların, Müslüman olmayanları İslam'a davet etmek lazım. İnsanları, bilinçsiz olan insanları bilinçlendirmek lazım. Dünyanın sorunu varsa bu sorunların çözülmesi lazım. Savaşlar varsa, açlık, yoksulluk varsa. Bugün hacda hangisi yapılıyor? Hiçbiri. Allah'ın kitabında indirdiği sınırlara göre yaşamak olan takva, dini sadece Allah'ın e, kitabına özgü kılmak olan ihlas, dine hiçbir şey katmamak olan ihlas, samimiyete, bol bol namaz kılmaya, oruç tutmaya evrilmiş. İçi boşaltılmış, anlamı kaydırılmış, tahrif edilmiş. Ruh, bilgi demektir. İnsanı e, manevi olarak dirilten, ayakta tutan vahiydir ruh. Ama sanki insan öldüğü zaman insanı ayakta tutan, öldüğü zaman bedeninden çıkan bir şeye evri, evirmişler. Cin kavramını efsaneleştirmişler. Kimliği bilinmeyen, belirsiz, görünüp de kimliği bilinmeyen, belirsiz veya görünmeyen varlık anlamındaki cin. Melek, yerde ve göklerdeki bütün doğal güçler anlamına geliyor. Onu da hikayeleştirip efsaneleştirmişler. En'am yetmiş beşte İbrahim'e gösterilen yerin ve göklerin melekutu nedir? İbrahim melek görmüş. Nedir o melekut? Allah'ın güçleri, ihtişamı, kudreti, bu kudretini gösteren yarattığı bütün evrendeki varlıklar. Yani demek ki melek gözükebiliyormuş yani. Demek ki melek sizin dediğin gibi değil, dediğiniz gibi değilmiş. Şeytan, hakikatten uzaklaş, uzaklaştıran, uzaklaşan her türlü şer güç. Kur'an'da şeytandan bahseden bütün ayetler insandan bahseder ama az önce de dedim ya, hacda şeytan taşlıyorlar. Sanki, sanki şeytan diye ayrı bir varlık varmış. Hakikatten uzaklaşan her insan şeytanlaşır. Cihadı adam öldürmeye evirdiler. Kur'an'a göre cihat adam kazanmak için mücadele etmektir. Adam öldürmeye evirdiler cihadı. Yani birçok bunun gibi içi boşaltılmış kavram. Halbuki bu kavramları Kur'an içerisinde çok güzel tanımlıyor. Ama geleneğin tanımına bakıyorsunuz, aslı astarı yok. Şimdi biz Kur'an'ın tanımına mı inanacağız? bin dört yüz yıllık geleneğin çok iyi Arapça bilenlerin önümüze sunduğu tahrif edilmiş, anlamları kaydırılmış çevirilere mi inanacağız?
Kur'an'ı çok iyi anlamak için Arapça bilmek gerekmiyor. Temiz akıl ve Kur'an'ın beni okuyun dediği içindeki sistematikle okumak gerekiyor. Bu sistematikle okursanız zaten en iyi Arapça sözlüğün yine Kur'an'ın bizzat kendisinin olduğunu ve çok iyi Arapça bilmeye de ihtiyacınız olmadığını göreceksiniz. Allah'a emanet olun.